İstanbul semalarında henüz uykulu olan güneş, Osmanlı padişahını yavaşça uyandırırdı. İnanç, görev ve zevkten oluşan gününe Topkapı Sarayı'ndaki özel odalarının sessiz kutsallığında başlardı. Bu odalar yalnızca oda değil, başlı başına bir dünyaydı. Gösterişli ama samimi, yüzyılların fısıltılarıyla yankılanan, burada sabah namazına hazırlık olarak ritmik su akışıyla abdestini alırdı. İnancı, hayatının temel taşı, dikkat gerektiriyordu. Dindar bir Müslüman olan padişah, önündeki günün karmaşıklığını yansıtan ince desenli seccadelere kapanıp dua ederdi. Bunlar, kapısının dışındaki hareketli hayata tezat oluşturan sessiz iletişim anlarıydı. Ama padişah yalnız değildi. Gölge gibi sessiz ve hızlı bir hizmetçi topluluğu her ihtiyacına hizmet ederdi. Onu, otoritesinin simgesi olan dökümlü kaftanlarla giydirir, onu önündeki güne hazırlardı. Özenle seçilmiş her giysi onun statüsünden ve gücünden söz ederdi. Günün ilk ışıkları Boğaziçi'ni altın ve gül renklerine boyarken padişah özel sığınağından çıkardı. Tüm talepleri ve karmaşıklığıyla gün onu bekliyordu. Padişahın sabah kahvaltısı yalnızca bir yemek değildi. Özenle düzenlenmiş bir ritüeldi. Kahvaltısını sarayın kalbi ve başlı başına bir dünya olan haremde yapardı. Peçeli kadınlar ve entrikalarla ilgili düşüncelerinizi unutun. Burası padişahın annesi, heybetli Valide Sultan'ın yönettiği hareketli bir aile hayatı merkeziydi. Yasemin ve portakal çiçeği kokulu güneşli bir avlu hayal edin. Padişah burada çeşmelerin yumuşak mırıltıları ve çocukların kahkahaları arasında hafif bir kahvaltı yapardı. Alçak masalara serilmiş taze meyveler, tatlı akan ballar ve sıcak pideler damakları çatlatırdı. Bu aile zamanıydı. Sorumluluklarının ağır yüküne rağmen padişah bu anların kıymetini bilirdi. Çocuklarıyla hikayeler paylaşırdı, onların kahkahaları kulağına müzik gibi gelirdi. Annesinin öğütlerini alırdı, onun bilgeliği hayatında yol gösterici bir ışıktı. Ama bu cennette bile görev çağırıyordu. Güneş yükselip avluya uzun gölgeler düşürürken padişah kalkardı, kısa dinlenme süresi sona ermişti. Geniş ve zahmetli imparatorluk işleri onu bekliyordu. Osmanlı İmparatorluğu'nun kalbi, divanın yani İmparatorluk Konseyi odasının duvarları arasında atardı. Burada karmaşık çini işleri arasında ve portrelerde ölümsüzleştirilmiş geçmiş padişahların dikkatli bakışları altında uçsuz bucaksız bir imparatorluğu yönetme işi gerçekleşirdi. Yüzü artık ciddi bir otorite maskesi olan